Duomo da Firenze'ye doğru gidiyoruz. Bakın burası vaftizhane. Hemen arkasında da meşhur Duomo Katedrali. Devam edelim. İşte Duomo Katedrali. Duomo Katedrali'nin mermer işçiliğine bakar mısınız? Dantel dantel işlenmiş. Yani her bir köşesi hiçbir şekilde düz değil. Tamamen mermerle ve demir kapı işçiliğine bakar mısınız? Yani bunlar büyük tarihi eserler. Şu evin güzelliğine bakın. Taş ev, baptishaneleri, Duomo Katedrali görülmeye değer yani. Evet, burası da en alttaki katedralin bulunduğu müze. Burada bir ücretle, aldığınız biletle burayı gezebiliyorsunuz. Santa Reparata, yani Bazilika'nın nasıl olduğunu, e, yapıldığını, tarihçesini anlatıyor.
Bazı eserler de burada sergileniyor. Hemen katedralin alt kısmında olan bir yer burası. Diğer tarafına da bakalım. Burası da hediyelik eşya, e, gift shop dedikleri yer. Evet, burada bakın tarihi eski yerler, e, ibadethaneler ve burada kalan kutsal eşyaları bir depo gibi düşünebilirsiniz burayı. Ve hem Floransa hem de katedralle ilgili hediyelik eşya, magnet alabileceğiniz magnetlerden başka tabii farklı kitaplar bu şekilde fanus. Evet, şimdi katedralden çıkalım. Saat üç kırk beş gibi kapılar kapanılıyor. Çok büyük bir yapı. Devasa boyutta. Yani Rönesans'ın başkenti olmasının sebeplerinden bir tanesi de işte bu katedral. Onun kubbesini içeriden çekmiştik. Müthiş bir süsleme var. Yani İncil'den sahneler e, sahne etmişler. Oradaki Bab'taki e, ayetleri o şekilde yapmışlar. Baptishane, İtalyan jandarması turistik mekanlarda görev alıyor. Değerli dostlar, görüyorsunuz Baptishane ve Duomo Katedrali o kadar çok büyük ki ancak geniş açıyla yapabiliyoruz. Şimdi Floransa'nın diğer sokaklarında dolaşmaya devam edelim.